Yaz ayının ortasında yağmurlu kapalı bir güne denk gelen arkadaşlarım, hepinize merhaba. Ulan var ya gene çıktım geliyorum. Egzoz sıcakken gelir gelmez brandayı örtüyorum. O da buraya çarpıyor. Ondan sonra böyle yapışıyor. Ama işte çok uğraşmazsanız eğer yapıştığında böyle soyabiliyorsunuz. Ne lan? İşte çok uğraşmazsanız böyle ilk yapıştığı zaman böyle sökülebiliyor. Hatta <laughs> işte uğraştığınızda böyle yanık kalıyor burada. Brandanın en sevmediğim yanı bu. O yüzden işte böyle egzoz açık koymak zorunda kalıyor. Yine yağmur yağdı. Hala yağacak herhalde. Lan bir de buraya yapışmış lan. Çık lan. Allah belanı, iyi mi yağmur daha yağıyor. Ben kameranın su geçirmez kılıfı da takıldı. İnşallah bozulmaz, Allah o kadar para verdik. Arkadaşlar bir de şu ABS ışığı niye yanar? Bileniniz var mı acaba? Giderken sönüyor. Bakın şimdi. Kalktım. Söndü. Bu niye oluyor acaba, bilginiz varsa bana yazarsanız sevinirim. Kameranın da mikrofon takıldı. Şu an rüzgar fazlaca etki ediyor olabilir videoya. Onun için kusura bakmayın, en yakın zamanda mikrofonu alıp takacağım. Ama bu Xiaomi'nin kamerasına nasıl mikrofon takıldığını bilmiyorum. Araştırdım. Yazan yer de yok. Biliyorsanız onu da yazarsanız. <laughs> Hayrına. Şimdi arkadaş almaya gidiyorum. Arkadaş aldıktan sonra oradan yola çıkacağım. Binlen. Hadi inşallah kamera bozulmaz. Bismillahirrahmanirrahim.
Dedi.
Arkadaşlar şimdi ben kamerayı açtım ama yağmuru görüyorsunuz. Haziran şey ne lan? Ağustos'un ortasında yağmur yağıyor. Yani o yüzden ben bu kamerayı çantaya atmam lazım.
Selam arkadaşlar.
Sevmiş.
Arkadaşlar videoyu beğenin, yorum yapın.
Şunun eşkale bakın ya. <laughs> Kesin yangını bu çıkardı bir şey değil mi? <laughs>
Sen adam benim.
Arkadaşlar yağmurun içinde böyle üstümüze bardaktan su boşalacağına geldik. Bu tarafta yağmur yokmuş. Ne güzel. Ama iyi ıslandık. Selamünaleyküm abi. Abi depo pediniz var mı? Olur.
Mehmet abi. Bir saniye alabilir miyim abi?
Ya şu. Üçünden de.
Şundan daha güzel.
Bunu siyah, bunun öbür rengi var değil mi abi?
Zevk meselesi tabii ki bu. Bir tane var elimde şu anda. O da bitti zaten.
Gelir mi geri?
Yani. Buna benzer, yalnız bendeki Pro 7'ki bundan değil. Yani bendeki biraz daha şey.
İyi mi?
Yalnız işte beden olarak tutar mı sana?
Senindeki daha mı iyi abi?
Ya şöyle göstereyim.
O ne oluyor?
Kalitesi de.
C belgeli. Seninkinde var mı o tarz bir belge?
Haydi.
Neyse. Bu oğlana bir tane 0 CF sardıracağız.
Değil mi? Bak hayır, bugün gidiyor baba, bugün gidiyor babama.
Tamam.
Aklını çeliyor.
Tamam.
Oradaki adamlarla konuştuk diyor.
Tamam.
Sonra şimdi bugün de çıkıp gidiyor, alıp motor alıp geliyoruz. Belki bugün bir hayal gerçek olabilir. Devam.
Neyse.
Devam. Devam.
Hadi bakalım. Yeah, burada.
Bunlar pazar.
Çanta kapalı mı? Ben dönsem bakardım. Evet tamam, her yer kapalı. Bin bağım usta. Buraya lan getirin arabasını. Uyuşturma. Oğlum biz niye burada? Onun. Zaten yanlış yerden gittik, hadi dönelim. Bakalım. Evet. 650 armış. Elbet bir gün Mustafa. Yolda GoPro'muzun şarjı bittiği için video yarıda pat diye kesildi, kusura bakmayın. Şimdi şey geldik, yeni bu arkadaşların dükkanına. <laughs>
Ustamız çek ustamız.
Niye bu para harcamak için yer arıyorsun?
Tank pedi baba. 140 milyon verdi daha şu çantadakine.
Ne?
Abi ama her yerine yapıştırıyorum bak, şuraya var, oraya var, şuraya var.
Manyak mısınız yani? Paranız mı çok, aklınız mı yok sizin?
Aklım yok abi valla, param çok değil çünkü. <laughs>
Görüyor musun baba?
Şimdi kimi?
Bu İbo'nun. Ben de alacağım usta.
Aynısında bak, en kalitesinde bak, go go bunu bildiğini bilmiyorum da. Şu yanlara neydi var?
Tabii ki.
Sizin çocuklar ne yapıyorsunuz?
Sen hiç aç kalmazlar değil mi baba?
Abi gencik biz başka niye para harcayacak ya? Oturacak işte. Bak karı kız etsek daha mı iyi?
Hiç.
Yok onu yemeyin değil mi ben?
Ben Ankara'da pavyonda olmasını da bilirim. Adam görüyor musun bak dükkana şey taktı bak. Amblem taktı.
Ne o? Ama. <laughs> Tam motorcu dostu boyacı. <laughs> Önce hangisini yaptırıyoruz abi?
Ha hadi.
Tamam bak bunu çekeceğim. Beni çekme. Ben önemli değil. Abi şimdi bunun arkasına mı tutsan iyi olur?
Arkası kalınca.
Ya yapışkan yumuşasın diye biliyor musun? Şuradan tutsan herhalde daha iyi. Beni niye çekiyorsun beni? Burayı çek.
Size ehliyet var mı?
Var abi olma mı?
Nasıl sürüyorsunuz ya?
Yeter herhalde.
Göster, çek.
Hadi bakalım.
Çek kardeş çek.
Üf, envanteri bildiğin.
Sorarsan mı? 400 euro.
400 euro mu?
Abi lan.
<laughs> O da iyi. Ne olmuş hiç bilmiyorum. Matlaşmış böyle.
Ha.
Normalde şöyle olacak ama böyle olmuş. Bakalım Yiğit abimiz bize sihirini gösterebilecek mi?
Onunuz.
Tamam. Ha, geçmezse vururum ama. Bir ufak bir sür istiyorsan. <laughs> Ya.
Dur usta, sakin olsana ya.
Şu an merakla bekliyorum.
Oy.
Oldu mu? Ama parlamadı.
Dur parlayacak usta, sakin ol. Daha acele sürecek la.
Cilada mı süreceksin? Ha. Hizmette sınır yok. Yılmaz Kanat Boya. <laughs>
Dur bu bez biraz kirli. O yüzden seni test ettim. Bez yere konulmaz aslında. Seni test ettim, gördün mü? Senin bu bezi alıp kaldırman lazım.
Unuttum demeye de. O ne icra mı şimdi?
Hey kardeş işte bu.
Oğlum nadir bol sürüyorsun lan.
Lan sus lan.
İşte hizmet.
Senin için canımı veririm dedim, inanmadım bak. Bu can bak, bu can, bu canan. Ver lan şunu.
Oğlum oldu bak. Bak kendimi görebiliyorum, demin görünmüyordu. <laughs> Tam bir tane de buraya da ayar ver. Buranın hali biraz beter yani. Kirden de değil aslında da. Bakalım burada düzelecek mi? Pazartesi bu oğlanı da motor alıyoruz, babasını ikna ettik. <laughs> Lan şuraya şuraya.
Aa!
Biz silse miydik lan? Adam der nasıl işçilik yapıyorsun diye tozdan beraber.
Ya usta.
<laughs>
<laughs> Bu nasıl bizim motorumuz olduğu için ama müşteri motorunu her zaman şey götürüyor, öncelik gösteriyoruz. Şuraya şeyler çıkaracağız.
Adam der ki kendi motoruna bakmayan benimkine ya der.
Kardeş acelemiz var. Manitler bekler. Bak biraz aldı bak.
Bence de biraz fark var.
Gel gel. Kayış Edition. Alttan ısrar.
<laughs> Ne diyor lan bunlar? <laughs> Evet şimdi belli oluyor fark. <laughs> Buradan 50-60
Ananı satayım oğlum, çok iyi oldu lan. Bak çizikler gitti ha yerden çoğu. %90'a gitti.
Buradan 50-60 liraya pastacı zaten arkadaşlar sesleniyor bu arkadaş.
Boya dalgalıyor, o yüzden gözüküyor. Gel gel. Kayış Edition. Alttan ısrar.
<laughs> Ne diyor lan bunlar? Motoru şimdi bir an bahçesine çektik. Göster arkadaşım. Orada duruyor şimdi. Dükkanda size gösterdim. Kısa bir pastacı daha aşaması oldu. Ama daha işte tam her şeyini bitirdikten sonra baştan sona yapacağız. Çünkü bu kadar etkili olduğunu bilmiyordum. Mükemmel bir şey oldu. Şimdi jant sticker'ımız var. Onları yapıştıracağız. Cf Moto yazılı reflektörlü. Bir de beyaz farımız var. Şimşek etkili. Bunu takacağız.
Kaçav.
Beyaz farı ben çok bekliyordum şimdiye kadar. Çünkü çok değiştiriyor motorun havasını. İnşallah.
Motorun kafasıyla uyumlu mu o fiş tarafı?
Vallahi hiç bilmiyorum. Deneyeceğim.
Hadi uyumlu değilsin olacak.
Önümdeyse yapacak bir şey olmayacak. Birini
Ha sorarsan mı? TR'de tek.
Arkadaşlar bunu satın al, bu doldur. Ondan sonra binlik 600'lük değerleyenler beğensin mi diyor.
Baba bak şu deponun güzelliğine bak.
Evet. Depoya pastacı attık. Yolda yani arabaları ben buradan izliyorum. Yola bakmıyorum. Önce farı değiştirek. Önce farı değiştirek.
Tamam.
Hadi. Alarm ver abi. Arkadaşlar şimdi farımızın sarı halini göstereyim size önce bir. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Uzunu kısası böyle. Yani çok estetik durmuyor açıkçası, öyle söyleyeyim size. Mavi motorda sarı far. Yani ben açıkçası hiçbir motora yakıştıramıyorum sarı farı. O yüzden beyaz takacağız şimdi. Biz bunu kafasını da sökmeyi bilmiyoruz. İnşallah geri toplayabiliriz. Rastgele sökeceğim şimdi. İnşallah göstergemiz ne düşmez de. Bu bence neyi tutuyor ki ben hiç anlamadım.
Selamun aleyküm.
Tamam. Şu farı alak biz.
Bir bak.
Geleyim mi? Şunun üstünü örtek.
Bir bak.
Gene yağmur mağmur yağar da iyi kötü korur. Bir şey diyeyim, biz bunu sökek gelek. Arkadaşlar biz bunu söktük ama bunun ucu araştırdığıma göre H4'müş. Bizdeki H7'ymiş herhalde. Yalandan taktım kafayı. Sadece şu 3 vidasını taktım, bir de alttakini. İçinde far da yok. İnşallah bir zarar olmaz. Şimdi bir aksesuarcıya gideceğiz. Bakalım orada var mı far. Şimdi o aynı sarı far gibi halojen mi diyorlar artık, ondan varmış böyle. O ikilisi 60 lira dedi ama hani çok aydınlatmaz dedi. Biz de bunu aldık. Teklisini 75 lira verdik. Bilmiyorum kazıklandık mı. Ama iyi yani, çok hoşuma gitti. Adam orada bir denedi yakmaya da. Cidden yani şimşek etkisi olabilir. Bir tane gidelim takak deneyek. Şu şeyi alma teli. Arkası şöyle küçük. Bununki böyle büyük. O yüzden şunu çıkarıyorsunuz. Zaten şurada bir lastik var, o tutuyormuş. Çektiğinizde çıkıyor hemen. Şunu şöyle takacağız. Bu da zaten buraya tam oturuyor. Şu lastik yeri. Şu metalini geri takacağız. Aynı şu şekilde. Tamam mı? Bunu böyle takacağız ama şu arkası fazlalık yaptı, o sıkıntı olur mu bilmiyorum. Bir tane deneyeceğiz şimdi arkadaşım. Kafayı söküyor, bir getirsin. Arkadaşlar sonunda zor gücün oturtturduk. Yani biz şüphede kalmıştık önce. Bu olmayacak mı acaba diye ama oluyormuş. Şöyle gördüğünüz gibi götü dışarıda kalıyor. Bunun içinden o size göstermiştim yani, o saç gibi bir şey var. Onu taktığın zaman onun üstünden şu içinden çıkan tel var, bakın şöyle yakından göster. Çok zorlamayayım çıkmasın. O teli tam telden sonra sacı takacaksınız. Ondan sonra işte o tek tarafı, bak şu tarafı sıkmadık. Şu tarafı şöyle vidasını sıktığın zaman tamam zaten. Bunu geri kapatacağız yani.
Ve takacağız.
Şöyle. Tamam. Bence yani şu an süper oldu. Fişimiz de şurada, bakın size onu da göstereyim. Bu H7 miydi bu?
H4.
Ha, H4'müş bu. Şöyle işte takıyoruz. Gördüğünüz gibi tık diye de oturdu. Deneyeceğiz. Bunu bir tane takıyoruz arkadaşlar şöyle. Aynı söktüğümüz gibi zaten üstte bir dişi var. Çıt diye oturdu.
Baktık şimdi. Bütün vidalarımızı sıktık. Ama yani nasıl diyeyim, işçilik öyle bir güzel ki gel bak. Bak bak. Bu kısamız. Bak.
Aa dur gözü.
İzliyor musun bak?
Allah!
Öyle. Şimdi gece yoluma çıkanlar önce selektör atıyordum sarı farla. Çekilmiyorlardı görmedikleri için. Şimdi kapattan falan gidecek. <laughs> Şimdi sıra jant stickerlarımızda. Böyle bir motorumuz yok ama SBR'ımız yok ama yine de.
Espini ararım lan.
<laughs> Helal.
Bo.
Şimdi jantlarımız biraz çamurlu olduğu için şöyle bir nemli bir bezimiz var. Bir de normal vardı ya, nerede nereye koydum? Adam cebinden çok.
Nereye yapıştıracağını biliyorsun değil mi?
Şuraya işte. Harbi kessek daha iyi olur ya. Neyse katlayarak yapak artık arkadaşlar. Şunu şöyle. Dur bakayım. Şimdi yapıştırdık şöyle. Biraz zor oldu aslında bunu utanması da. Diğerleriyle biz bunu nasıl eşit yapacağız hiç bilmiyorum. Ama güzel oluyor. Şu arada da toz kalmış. İyi silememiştik. Şimdi bunları yapıştırdık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu aradaki mesafelerini işte göz kararı eşit yapmaya çalıştık ama ne kadar oldu bilmiyorum.
Bence çok güzel oldu bakın.
Şimdi şu cf Moto yazılar var. Bunların da aynı beyaz yerleri reflektörlü, o yüzden güzel duracağını düşündüğüm için yapıştırıyorum. Son sticker'ımız. Şimdi şöyle bir tane bant yok.
Uğraştık o kadar. Benim lastik yazıma da bu kadar uğraşacağım mı lan?
Tabii.
Tabii ki.
Bu olayın da motoru geliyor ha.
Sorarsanız.
Pazartesi. Ama bu da yamuk oldu ya, neyse arkadaşlar olduğu kadar. Bak bir tane bir flash da çek. Bak tam şöyle varsa. Yani şu an etkisini görüyorsunuz herhalde parladığını. Şu diğerlerini de çekebilirim. Biraz uzaktan çek şöyle belli olsun. Şu an gündüz olduğu için zaten çok belli olmuyor ama. Yani bir hava kararınca bir görürsünüz onu tam.
Hallolur. Her şey hallolur.
Şimdi bütün yapacağımız şeyleri yaptık. Zaten çok fazla bir şeyimiz yoktu. İşte jant sticker'ı yapıştırdık. Tank pad'i yapıştırdık. Bir de başka ne yaptık lan? Ha, beyaz far taktık. En önemlisi o. Bayağıdır bekliyordum onu yapmayı aslında da işte stajyer maaşını bekledim onu yatmasını. O yattı, yaptık şimdi. Aklımda bir şey var. Küçük plaka var ama işte onun yasal olup olmadığını hala yani anladım aslında, yasal değil de kararsızım yani. Şimdi yapıp bir ceza falan yemeyen de var. O yüzden yapmayı düşünüyorum ama şeyde 505 lira cezası var yazıyor forumlarda. Ama yaptırmayı düşünüyorum yani. Şu çok hoş durmuyor. Bir de büyük ya. Bunu direkt şuraya takayım. Şimdi ben sana kaç lira şimdi? 2 lira.
2 lira.
2 lira.
Köpük köpük dediğin şey ha, taziksiz su. <laughs>
Evet, köpük de köpük atmıyor bu arada. Denedik. <laughs> Al abi.
Ver kardeşim.
Yolla bana 2 lira.
Önce bir ıslatak baba kirini alalım. İçinde kalan su var ya.
Ha, oğlum bu adam zeki. <laughs>
Bak şu çamurlar alıyor, gördün mü?